Annem de gebe mi oldu, güneş mi çarptı belli değil. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından gelecekler, abinleri alacaklar dedi, kovdu bizi. Hayır, başka bahane de bulamıyor artık.
yirmi sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir defaniye aşkına kandım, töbe töbe tanrım bir kaşara taptım. Ceyhan Prensi Adana. Hanımım ve ne çirkin ne de güzel. Anca yoklukta gider mürebbiyeleri. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah ya. Anketer görmüş burnu havada tipler gibi. Nereye kaçıyorsunuz? Sübhanallah, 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 sübhanallah. Tertemiz olmuş buralar.
Senin sayende Kartal, temizliğin kabasını yapmışsın.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Lan Cuma'nın farzını kılıp kaçmışsın da bilinçaltın tespihatta o ne olacak?
Öğle yemeği söyledim kendime. Yer misiniz hanım?
Ye sen, afiyet olsun. Bir de geldi buraya oturdu ya. Oğlum kirletmesene masayı.
Süpürün şuraları da bak, masaların altında da tozlar var ha. Ha. Hmm. Hilmi Bey buyurun. Öğle yemeğinizi hazırladım.
Ulan camide kameranın kendisini çektiğini görünce ağlamaya başlayan amca videosunu mu canlandırıyorsun? Ye yemeğini ye. Afiyet olsun.
Hilmi Beyciğim buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ya bana neden müşteri muamelesi yapılıyor acaba? Mal sahibiyim ben. Ne buyurayım? İsteklerim belli. Daha fazla çalışın, zam istemeyin, S S K primleriniz yatıyor mu diye kontrol etmeyin. Bu kadar.
Niye geldiniz Hilmi Bey?
Büyük Hilmi hesap mı verecek acaba? Hı? Hesap mı verecek? Ben sırf hesap vermemek için müşterisine hesap getiren her işletmeden birer tane aldım kendime. Mecazına bile tahammülüm yok. Deniz nerede?
Şey ya, o biraz gecikebilir.
Neden?
Ağzımdan aldın kız. Nasıl bir mide var sende? Bir daha yapma, hiç sevmem.
Camiden çıkarken ayakkabılarını çaldıydım. Garibim aranıp duruyordu. Arayıp ben çaldım, şaka yaptım kanka diyecektim. Cep telefonunda çalmışım Kamil'in. Abarttım. Cüzdanını çalıp içindeki parayı ayırıp ehliyet kimlik falan lazım olur diye attım sokağa. Kaptırmışım kendimi biraz.
İstanbul yaşanmaz bir yer oldu yemin ediyorum. Geçen sene de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda balkona astığım bayrağı çalmışlardı. Neyse, bu seferki vicdanlı çıktı. İçini boşaltıp da atmış cüzdanı sokağa.
Kartal çalmış ikisini de.
Ama Hilmi Bey!
Niye Hilmi Bey ulan? Sürprizini bozdum sanki. Bana bakın, her gece telifli telifli şarkılar çalıyorsunuz. Meğerse bizden de para alıyorlarmış. Yedirip içirip sarhoş edip milleti cebinden çoluğunun çocuğunun rızkını alıyoruz. O parayı telif sahiplerine yedirtmem. O kadar günaha giriyorum. Bari değsin. Bu sefer telifsiz bir şey çalacaksınız. Hilmi diyeceğini dedi ve gururlu adımlarla gidiyor.
Hilmi Bey bir şey sorabilir miyim?
Gidiyor Hilmi. Bak Hilmi gidiyor. Üstelik bir de gururlu ki haylaz. Sorma gitsin.
Kanka uzat ayağını da giydireyim. Telefonu da şarja taktım, laboratuvarı diyordu ha.
Paralar.
Bende yok kanka.
Lan cüzdandan aldığım paraları soruyor be.
Anladık. Şaka bile olsa çalıntı paraydı o. Haramdır sonuçta. Attım sokağa. Ben haram yemem.
Ben seninle ne yapacağım Kartal?
Dans et benimle kanka. Kıpır kıpırım. Hı, ne dedin?
Olur. Bunun gibi dengesizin biri olup çıktım en nihayetinde. <laughs> Hayret edersin.
Seyirciler hazır mıyız?